Geçtiğimiz hafta içi Aksaray Valiliğini ziyaret için yola çıkan Nevşehir Belediye Başkanı Rasim Arı, kimliği belirsiz kişi veya kişilerce tüfekli saldırıya uğramıştı. Arı konu hakkındaki gelişmeleri Anadolu RTV mikrofonlarına anlattı.
Geçen de bir açıklama yaptım. Şimdi o açıklamayı tekrar etmekte fayda var. Biz işimize bakıyoruz. Biz kendimiz ne yapıyoruz ona bakmamız lazım. Herhangi bir bahanenin ardına sığınarak, herhangi bir mazeretin arkasına sığınarak işlerimizi aksatacak değiliz. Aynı şekilde gaza basarak devam ediyoruz. Çünkü belediyecilikte hiçbir şey sizin çalışmanıza mani değil. Çünkü bu şehrin 115.500 insanın her gün ihtiyaçları gelişiyor. Yollarıydı, parklarıydı, sağlıklı bir şekilde suyu vermekti. Dolayısıyla aman bugün şöyle oldu, öbürsü gün böyle oldu diye bir bahaneyle işlerinizi aksatmamamız lazım. Talihsiz bir hadise, ne olduğunu bilmiyoruz. Tesadüf olabilir, tevafuk olabilir. Çünkü geçen de söylemiştim. Orası bir avlanma bölgesi. Avlanma bölgesinden isabet eden bir şey olduğunu düşünüyoruz. Zaten büyütecek de bir şey yok. O yüzden hiç biz işimize bakıyoruz. Herhangi bir gelişme yok ama gelişme olsa da olmasa, tesadüf olsa, tevafuk olsa, bilinçli bir şey olsa da hiçbir şey bizim için fark etmiyor. Biz yine sokaktayız, yine insanlarımızla beraberiz. Her zaman söylüyoruz, biz bu şehrin insanlarına, biz bu şehrin kendisine çok açık ve net sevdalıyız ve beraberinde de deliyiz. Eğer siz deli olmazsanız deli olmadan bir şey yapamazsınız. Dereden akıllı düşünür, deli geçer o arada. Akıllı düşünene kadar deli geçer. Biz delilik yapacağız. Deliliğe devam edeceğiz. İşlerimizi aynı şeyde devam. Şehirde bir enerji var. Şehirde bir birlik, beraberlik var. İlk defa bu şehirde yaşayan herkes bunu ifade ediyor. Akıl sahibi ve vicdan sahibi olan herkes artık bu şehirde ne sağcısı, ne solcusu, ne Cumhuriyet Halk Partilisi, ne AK Partilisi, ne İyi Partilisi, ne Saadet Partilisi, ne Büyük Birlik Partilisi, ne Cumhuriyet Halk Partilisi veya başka siyasi partiye gönül veren hiçbir insan artık kendisini sahipsiz ve bu şehirde kendisini ayrımcılığa tabi tutulmuş olarak görmüyor. Biz her bir şehrimizdeki insanımızı kucaklıyoruz ve her zaman söylüyorum. Kollarımı açtım, kollarımın altında ben de varım başkanım diye bağrına basmak isteyen, elini uzatmak isteyen, gönlünü açmak isteyen her bir kardeşimize gönlümüzü, kapımızı açtık, hizmetimizi de açtık ve çok açık ve net söylüyorum. Ben bu şehrin her bir ferdinin belediye başkanıyım. Ve bugün bir sosyal paylaşım aracılığıyla bir paylaşım yapacağım. Orada da şunu söyleyeceğim. Nevşehir Belediye Başkanı ve Nevşehir Belediyesi bana haksızlık etti. Benim hukuku bir hakkımı gasp etti veya bana Kanuni bir hakkımı vermedi, beni mağdur etti diyen hangi kardeşim varsa yarın 2 ila 4 arasında Kapadokya Kültür Merkezi'nde ben oradayım. Bütün bana belediyenin bir zulmü, belediyenin bana bir haksızlığı var diyen bütün hemşerilerimi oraya bekliyorum. Sırayla tek tek görüşeceğim varsa, olduğunu düşünmüyoruz ama varsa da. Dolayısıyla biz halkımızın içerisindeyiz. Böyle olmaya devam edeceğiz. Biz çalışacağız. Kaybedecek bir dakika vaktimiz yok. Her zaman söylediğim, tekrar altını kalın çizgilerle ifade ediyorum. Ben evlatlarıma söyledim, eşime söyledim ve kamuoyuna da söyledim. 45 yaşında Nevşehir'in bir evladı olarak ben kendimi bu şehre adadım. Benim için annem, babam, çocuklarım, eşim, ailem hiçbirinin bir önemi ve hükmü yok. Zaten onlar da biliyor. Ben bu yola böyle çıktım. Dolayısıyla biz hizmet etmek için varız. Bu şehrin ihtiyacı vardı. Ben vay çocuğum, vay eşim, vay annem, vay babam diyerek onlara vakit ayırıp şehrin bir dakikasını harcayamam. Benim öncelikli işim belediye başkanlığı ve belediye başkanlığında da bu şehrin her bir ferdine hizmet etmek. Dolayısıyla tekrar altını çizerek ifade ediyorum. 45 yaşındaki bu kardeşiniz bu yaşta kendisini bu şehre feda etti ve etmeye devam edecek. Şunun için söylüyorum. Ben zaten baştan söylemiştim. Biz sadece bu şehri 5 yılın sonunda marka bir şehir haline getirene kadar devam edeceğiz. Benim 3,5 yıl daha belediye başkanlığı görevim var. 3,5 yıl sonra bu şehrin ne halde olduğunu hep birlikte göreceğiz. Lütfen her zaman yine ifade ettiğim bir söz var. 3,5 yıl herkes bu konuda destek olsun bize. Şehrin gelişmesi, kalkınması için. Sonuçta ben 3,5 yıl sonra belediye başkanlığım bittiği zaman sırtıma alıp bu şehirdeki gelişmeleri, bu şehirdeki iyilikleri sırtıma alıp götürecek değilim. Ve burası babamın şirketi veya kendi şirketim değil. 115.500 insanın her birinin ortak olduğu kurum, kamusal bir şirket. Dolayısıyla burada 115.500 insanın her birisini düşerek hareket etmek ve ona göre çalışmak gerekiyor. Biz de o şekilde çalışacağız ve 5 yılın sonunda şehri bizden sonraki gelen kardeşimize gerçekten değişmiş, dönüşmüş, finansal sorunlarını çözmüş, şehirleşme manasındaki sıkıntılarını gidermiş, istihdam noktasında ciddi istihdam oluşturmuş bir belediye olarak teslim edeceğiz. Dolayısıyla ne diyoruz? 3,5 yıl herkes sussun ve otursun. Tabii ki eksikliklerimiz olsa eleştirmeye tabii ki herkesin hakkı var. Başkanım şunu doğru yap diyebilirler. Başkanım şunu eksik yaptın. Ama köstek olacak, bizim azmimizi, şevkimizi ve heyecanımızı kıracak bir tavra hiç kimse girmesin. Girseler de fark etmez. Ekibe de söyledim. Biz gazdan ayağımızı çekmeyeceğiz. Aynı şekilde zaman zaman tabii ki bana da geliyor arkadaşlarımız. Farklı arkadaşlar ya daha 1,5, daha dün bir tane dostumuz geldi. Ya 1,5 yıl oldu, birazcık yavaş git. Neye yavaş gideyim kardeşim? Yani böyle bir Tavsiye, böyle bir nasihat olur mu? Şehrin ihtiyacı var. Kaybedilmiş bir güne, bir saate, bir dakikaya tahammülü yok. Ben yavaş hareket edeceğim. Niye? Birileri rahatsız oluyor diyor. İsteyen istediği kadar rahatsız olabilir. Eğer benim iyi iş yapmamdan insanlar rahatsız oluyor da bu noktada bizi sıkıntıya düşürecek, şevkimizi kıracak tavır ve davranışa giriyorsa o benim sorunum değil. O onların sorunu. Özetle söylemek istediğim şu. Bu şehrin bir dakika dahi kaybedecek vakti zamanı yok. Biz de o yüzden koşmaya, koşturmaya devam edeceğiz. Bu can, bu tende ve bu bedende bulunduğu süre içerisinde biz şehrimize sevdalı olup o sevdanın da gereğini yapmaya devam edeceğiz inşallah.